Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde hayvan pazarında çıkan alacak verecek tartışması kısa sürede taşlı sopalı kavgaya dönüştü. Meydana gelen kavgada dört kişi yaralandı.
Kavga Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesi hayvan pazarında meydana geldi. İddiaya göre Kuran aşiretine mensup iki grup arasında alacak verecek meselesi nedeniyle başlayan sözlü tartışma kısa süre içinde fiziksel kavgaya dönüştü. Taraflar birbirlerine taş ve sopalarla saldırdı. Meydana gelen kavgada dört kişi hafif yaralandı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Çevrede bulunan vatandaşlar büyük korku yaşarken araya girenlerin müdahalesiyle kavga daha fazla büyümeden sona erdirildi. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla Viranşehir Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Olayla ilgili güvenlik güçlerinin inceleme başlattığı öğrenildi.